Hoş geldiniz. Bugün oyundaki bütün karambitleri deniyorum. Aslında bütün denmez, elimizde champion karambiti yoktu. Mağazaya da gelmiyor, o yüzden onu es geçtim. Ayrıca izleyicilerimle vs attığım videolar çekmek istiyorum. Bu videolara katılmak için Discord'a geldikten sonra buradan isim etiket odasına... Amına koyayım bu ne? Buradan isim etiket odasına isminizi ve etiketinizi yazmanız yeterli olacaktır. Değil mi Emir? Hadi devam edelim.
Ne?
A var.
Heal'ım var.
Oy helal.
Dön dön acele heal'ım var.
Double door dönüyor sana.
Double'ları aldım. Öldü.
Oy sana ajmet diyorum bak.
Taret koymuş.
Helal.
Nice.
Sovanın bıçağını Emir katana mı?
Ölüm efekti çıkmadı lan. Ölüm efekti çıkmadı.
Soğanın bıçağı katana mı? Bakayım. Katana.
Ay yok.
Katana lan.
Katana değil. Katana değil şey o. Uzaylı.
Karambit'i beğendin mi Doğukan?
Hı hı.
Öyle bir otantik hava yaratmamış mı amına koyayım?
Kanka fena kanka. Beyaz beyaz. Beyaz çikolata gibi.
Oo, eyvah.
Ben önceden uyarı aldım.
Force.
Helal.
Arkalayacağım süper. Burada yapıyorlar.
Dayı neler yapıyor ya? Bizim Chamber adeta bakar mısın tipe oğlum nasıl koşuyor?
Spike burada.
Var mı? Gel silah var burada.
Var. Bir saniye. Ajmet teksin.
Ne demek tekim değil he?
Valla mermisi yok sana.
O ne lan? O ne oğlum?
Aldın aldın. Bol geldiyse.
Sarhoş duvara attı adam.
Para oynamaz kanka orayı.
Bir Immortal nasıl düşünür Doğukan?
Düşünemez kanka.
Eyvah eyvah. Oyun zaten toplama Immortal amına.
Kanka 40 günde nasıl çıktın kanka Immortal?
40 günde Immortal.
Dur bak.
Yok kanka bugün 3 4 at.
Bak sol altta tırnağım görünüyor. Görünüyor musun? Görüyor musun kanka Dogi?
Oy.
A var.
Sana bıraktım be.
Spike A'da düştü.
Oğlum oradan geçiyor muymuş? Oha.
Sadece.
Yok kanka ya.
Lan long'da var oğlum.
Kusura bakma kanka, biz senin hakkında motor dedik. Sen belli olur.
Oo man. Heal var mı? Geldi be.
Tabii.
B B B B B. El alırsam ne veriyorsunuz?
Çekiliş olacak.
Ne veriyorsun Doğukan?
Çekiliş olacak.
Öf.
Emir yapacak çekiliş.
Ele alırsan Mertcan'dan 1000 VP.
Geri git amına koyayım.
Doğukan'dan
Tamam 740 VP Mert.
Yok kanka oğlum.
Doğukan'dan 10 tane çar.
Metin 2 çarı değil mi yani? Ondan bahsediyorsun. Başka neyden bahsediyorsun?
Metin 2 125 de var.
Adam ulti attı.
Double'lar var.
Girdi C'ye. Burada. Double'lar girdi.
Yes.
Lan girmiş. Sesini duyamıyorum.
Önünde, tam önünde.
Şimdi çürü.
CT. Biri CT, biri site. Helal.
Helal.
Helal lan kız.
Teşekkürler.
Drone'la double'lar oynayalım. Kapıya kadar shift, kapıdan sonra patlayalım. At drone'u.
Arka geliyor arka.
Sağ yakın CT var bir tane.
Bekle göster.
Gösterme değil, yerim belli.
Helal lan sana.
Nice.
Lan tam döndüm arkama bıraktım. Ne var arka?
Yine lose hocam. <laughs> Kurtuluş yok.
Andaki.
Sende olup sende olmayan bir karambit var kardeşim. İstediğin kadar yağmacı karambitin ve asıl karambitin olsun. Senin hızlı ve ölümcül karambitin yoksa bitmiştir bu olay.
Aa, kesinlikle çok özür dilerim.
Bitmiştir bu olay.
Galiba. İki maça.
Oh aynen bu. O zaman ikinci karambitteyiz. Bu da asil. Tabi asile geliştirilmiş kullanan katıksız G. Ama sevdiğim en güzel karambit. Bir, o Battle Pass'in karambitine bayılıyorum. İki asil. Yağmacıyı pek sevemedim hocam. Bilmiyorum, benlik değilmiş gibi geliyor bana. Sağlam çıkıyordu ya.
Ha.
B oyun B. Körüm. Karşı takım Radiant, bizim takım Silver falan mı amına koyayım? Bizimkiler niye böyle değil? Aynı elo değil mi bu?
Allah adamlarda trade'e çıkmayan yok lan. Şimdi fark ettim.
Ölmemeye yemin etmişler ya. O ne oğlum, adam sana sıkarken beni vurdu amına. Arkam var.
Ve onun.
Buradan sonra tryhard bir şekilde 12-5'ten comeback atıyoruz.
Zaten devam et.
Oo, benim el kol bacak.
Of.
Sağ yakın yok.
Nice.
Heaven çok var.
Vurdum 146. Raze 146. Çözebilir bombayı. Ultin var. Bas bas bas. Nice. Yarılamışsa alır ama. Ya alamaz. Nice.
Nasıl hepsine düştü? Tepesinde
A'ya oynamamız lazım.
Bekle, ultim var.
30 saniye.
Tamam, sakin, ulti geldi.
Omen 80.
Oy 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 man. Who is this shit man?
Hey, what the fuck bro? Asil karambitin etkileri.
Şu an kapıda adam. Orada var ya 3 3.
Gel gel. Gel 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 gel. Heal heal heal.
Atıyorum.
Tamam. Ulti B'ye mi saklasak? At flash. Yeşil.
Kör oldu.
Öldü. Jeneratör jeneratör. Vurun onu. TP attı sağda. Heaven. Heaven var bir tane. Çok iyisin sen. Çok iyisin. Main olabilir.
Oni Phantom.
Arka sol. Şarapta. Helal, OP var.
Phantom için ya.
Nice oğlum. Oğlum side'ı operatörle açıyorum. İçeri dash atıp operatörle vuruyorum millete amına koyayım. Verdik eli ya. Koş side'a koşun, side'a koşun. Verdik amına koydum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma.
Çözdüm.
Savunucular.
Sızabilseydim orada sızabilseydim.
Smoke'tan beni görmedi halde bıçak attı ha direkt.
Ayakta kalan son oyuncu.
120.
Ah be abi.
Mid gel.
Adam yanıma ışınlanmış.
Gel. Short var, short var.
Heaven.
Short.
Sağ sağ.
Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olun. Kendinize dikkat edin.
Sen şey olur.
Seviliyorsunuz. Bay bay. Baksana adam tek atma mesafesi. Harbi yüksekmiş.
Öyle.